Sevgili gebelerim, bugün sizlere gebelik sürecinde görülen kanamalardan, sebeplerinden bahsetmek istiyorum. Gebeliğin her döneminde zaman zaman biz gebelikte kanamalarla karşılaşabilmekteyiz. Özellikle kanamaları erken gebelik süreci dediğimiz birinci trimesterde daha fazla karşılaşmaktayız ama birinci trimesterde olan kanamalar genellikle ikinci ve üçüncü trimesterde olan kanamalardan daha sık görülse de daha masum seyreder. Yani biz ikinci ve üçüncü dönem gebelik trimesterdeki gebelikteki kanamalardan daha çok endişe duyarız. Bunların sebeplerine bakacak olursak özellikle ilk trimesterde, yani ilk 3 ayda genellikle kadınların %20 %30'unda kanamayla karşılaşabiliriz. Bu kanamalara nelere, nelere bağlı olabilir? %20 kadında implantasyon kanaması dediğimiz aslında normal fizyolojik bir durum olan yumurtlama sürecinden sonra aşağı yukarı 13-14. günde, yani bir önceki adet tarihine denk gelen zamanda kanamayla karşılaşabiliriz. Bu daha çok lekelenme şeklinde, hafif adet bulgusu şeklinde, ağrı ve hafif lekelenme şeklinde oluşabilir. Birçok hastamız bunun hani adet görüyorum diye yorumlar. Ama devamında kanama yoğun gelmediğinde, bir ya da iki gün sürdüğünde daha çok test yaptırdığımızda zaten gebelik süreciyle karşılaşmış oluruz. Bunlarda herhangi bir tedavi uygulamamaktayız. Genellikle normal olduğunu söyleriz. Zaten takiplerde gebelik kesesinde sağlıklı bir şekilde görmeye devam ederiz. Bunun dışında gebeliğin erken döneminde yine vajinal ya da rahim enfeksiyonlarına bağlı zaman zaman lekelenme şeklinde kanamalar olabilir. Bunlar daha çok yorulduğumuzda, ağır kaldırdığımızda özellikle oluşan kanamalardır. Bunlar da daha çok ağrısız, hafif lekelenme şeklinde oluşur. Ve genellikle değerlendirdiğimizde de basit bir antibiyotikli fitil tedavisiyle zaten tedavi etmiş oluruz. Bunların dışında ilk 3 ay özellikle kanamalarda dış gebeliği aklımıza getirmemiz gerekiyor. Dış gebelikte normal rahim içi olması gereken gebelik kesesinin rahim dışında, işte yumurtalıklarda ya da tüplerin üzerinde oluşması durumudur. Bunlarda daha çok lekelenme şeklinde kanamalar olur. Zaman zaman şiddetli kasık ağrıları olur ve biz düzensiz beta HCG takibiyle ve ultrasonda da zamanında gebelik kesesini görememeyle tanı koyar ve ona göre tedavimizi uygularız. Bunun dışında başka nelere bağlı olabilir? Mol gebelik dediğimiz, halk arasında üzüm gebelik diye adlandırdığımız durumda da yine zaman zaman lekelenmeler, zaman zaman yoğun olmak üzere kanamalar olabilir ilk 3 ayda. Bunda da özellikle çok yüksek artan beta HCG değeri ve ultrasonda üzüm salkımı gibi görünüm dediğimiz, yani tipik bir görünümü vardır onun. Bu görünümle tanı koyar. Uygun bir şekilde tedavisini yapmış oluruz. İlk trimesterde yine %20, %30 aslında düşüğe bağlı, düşük riskine bağlı kanamalarla da karşılaşabilmekteyiz. Her kanama düşük olacak değildir. Yani birçok gebelikte rahim yapısına bağlı, gebelik kesesinin tutunduğu yere bağlı ve oradaki kılcal damarlara bağlı zaman zaman kanamalarla karşılaşabiliriz. Özellikle kanama yoğunsa, parça düşürme şeklinde ise, şiddetli kasık ağrısı ve kramp varsa daha çok böyle durumlarda düşüğü aklımıza getirmeliyiz. Böyle kanamalarda muhakkak hekime başvurmalı ve gerekli tedavi, istirahati almalıyız. Gebelik sürecimizin sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için.
Ama bazen eğer gebelik sağlıksızsa, bu da yine ilk gebeliklerde %20 neredeyse %25 karşılaştığımız bir durum. Tedavi versek bile düşükle sonuçlanabilir gebelik. Bunlarda da daha çok sağlıksız gebelikti ve ona bağlı düşükle sonuçlandı diye değerlendiririz. Bunun dışında zaman zaman rahim içinde milimetrik polipler oluşabilir. Bunlarda da yine ilk trimesterde kanamalarla karşılaşabiliriz ama bunlar hafif lekelenme şeklinde ve daha çok böyle yorulduğumuzda, ağır kaldırdığımızda oluşan kanamalardır ve istirahatle ve düşük önleyici, kanamayı durdurucu ilaçla tedavi etmiş olabiliriz. İlk trimester kanamaları dediğim gibi yani sık görülmekle birlikte genelde bizim için çok da sorun teşkil etmeyen ya da tedavisi daha kolay olan kanamalardır. Gebelik için daha risksiz olan kanamalardır. İkinci ve üçüncü trimester kanamaları bizim için daha önemlidir. Özellikle bunlarda muhakkak altta yatan ciddi bir sebep vardır ve o sebebe yönelik takip ve tedavilerimizi sürdürmeliyiz ki gebelik sürecini sağlıklı bir şekilde sona kadar erdirelim. Bunlar nelerdir? İlk önce kanama oluştuğunda daha çok erken doğum tehdidi düşünürüz. Yani lekelenme de olsa biz ikinci trimesterde karşılaştığımız bir kanamada muhakkak değerlendirmek isteriz. Ultrasonla, gerekirse vajinal muayene ile işte rahimde bir açıklık olup olmadığını, rahim ağzında bir kısalma olup olmadığını ve bir kasılma olup olmadığına bakarız. Eğer herhangi bir erken doğum riski varsa uygun tedavi uygularız gebelik sürecini sağlıklı bir şekilde devam ettirebilmek için. Erken doğum tehdidi dışında özellikle plasental anomalilerde de yine zaman zaman kanamalarla karşılaşabilmekteyiz. Bunlar özellikle plasenta previa dediğimiz, yani plasentanın tamamının ya da bir kısmının rahim ağzı, servikal os dediğimiz bölgeyi kapatmasıyla oluşan bir durumdur. Genellikle biz gebeliklerde plasentaları yan duvar ya da arka duvarda görürüz ama 200'de 1 oranında plasenta rahim ağzına da yerleşmiş olabilir. Bunlar da özellikle gebeliğin 12. haftasından itibaren tabii ki plasentanın tamamen ya da kısmen önde yerleşme şekline bağlı olarak zaman zaman yoğun, zaman zaman lekelenme şeklinde kanamalar gebelik boyunca sürebilir. Hani bunlar da yakın takip, uygun tedavi ile genelde gebeliği ilerleyen haftalara kadar ulaştırabilmekteyiz. Previa dışında özellikle yine gebeliklerde daha çok son trimesterde doğuma yakın gördüğümüz ve bizim daha çok korktuğumuz dekolman plasenta dediğimiz, yani halk arasında bebeğin emzikten düşmesi tabiri diye değerlendirdiğimiz plasentanın erken ayrılmasına bağlı da kanamalar görebilmekteyiz. Özellikle bunlar daha çok ileri anne yaşı, işte tansiyon yüksekliği, ikiz gebelik gibi bir takım risk faktörleri olmakla birlikte 100 kadında bir görülebilmektedir. Ani oluşan şiddetli kanama ve çok şiddetli sancı bize genelde dekolmanı düşündürür. Durumda acil davranmalı ve gerekli tedaviyi en kısa zamanda uygulamalıyız. Hem anne hem de bebek sağlığı açısından. Bunun dışında kanama yapabilecek diğer durumlar doğum yaklaştığında zaman zaman kasılmalara bağlı rahim ağzının açılma kanaması dediğimiz, nişan dediğimiz hani sümüksü, akıntı gibi doğuma yakın hafif lekelenmeler şeklinde de karşımıza çıkabilir. Bunlarda da zaten değerlendirdiğimizde herhangi bir patolojinin olmadığını görürüz ve doğumu yakın olduğu bilgisini veririz aileye.
Sevgili gebelerim, görüldüğü üzere gebelik döneminin trimesterlerinde dönem dönem fizyolojik olabilen, dönem dönem patolojik olabilen ya da ciddi tehlike oluşturabilen kanamalarla karşılaşabilmekteyiz. Bu tür durumlarda kanamayla karşılaştığımızda muhakkak lekelenme şeklinde bile olsa hekiminize başvurmalı ve hekiminizin önerdiği uygun bir tedaviyi almalıyız ki gebelik sürecimiz sağlıklı bir şekilde sonuna kadar devam edebilsin.